Herkese selam arkadaşlar. Kindergarten'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu serinin daha çok gelmesini isterseniz aşağıdan like atmayı unutmayınız. Bir elli like falan gelirse yine devam ederiz. Ee, şimdi bir dakika, şimdi bir ipuçlarına bakın. Ben demin e, şö- şöyle bir bak, göz gezdirdim ipuçlarına. Bakın şöyle yenileri bir okuyalım hemen. Bir dakika. Şimdi kimin görevini yapsak? Ee, Nugget'ın görevini yapalım mı? Tamam. Nugget'ın görevine başlamak için e, Cindy'nin Cindy'den özel bir eşyaya ihtiyacım var. He. Bir dakika. Şimdi bu şu mu? Bu Cindy'nin bana evet tüm gün boyunca e, iyi bir erkek arkadaş olduğum için verdiği çiçek. Belki de onun hayatında sevgiye ihtiyaç duyan birine gösterebilirim. Tamam, bunu Nugget'a vereceğiz. Nugget sevgiye ihtiyaç duyuyor. Tamam. Şimdi bir de para alalım yanımıza. Kaç? iki dolar alak. Dur. Tamam, iki dolar aldık abi. Tamam, şimdi başka bir şey yapmayacağız. Nugget'a gidelim hemen. Tamam, Nugget'ın görevlerini bu bölümde yap-, bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirmeyi deneyelim. Şimdi Nugget'la bir konuşalım. Selam. Arkadaşlarım bana Nugget der falan filan. Inter Milan. Ee, ben senin arkadaşın olurum. <laughs> Teklifin nedir? Evet. Bir çiçeğim var. Al lan. Cindy'nin çiçeği. Ee, bu sana Cindy tarafından verildi değil mi? Bu çiçekte çok fazla sevgi var. Ee, o seni bu haftaya... Ne? Bu haftaki diğer yedi sevgilisinden <laughs> daha çok seviyor. Belki de sevginin ne olduğunu biliyorsundur. Belki de. Nugget'ın gördüğü ama unutması söylenen şeyler var. Nugget sevmeyi unuttu. Nugget artık unutmak istemiyor. Bu arkadaşlık Nugget'ını al. Neden? Neden lan? Diğer arkadaşlık Nugget'larını teneffüse kadar topla ve e, Nugget sana sebebini göstersin. Kaç tane var ki? Toplamda beş tane var. Birisi zaten sende. Ha. Etkinlik zamanında Nugget'a uğra ve Nugget sana nasıl daha fazlasını bulabileceğini söylesin. Tamam, sanırım. E, son bir şey. Nugget bu garip cihazı iyi saklaman konusunda ısrar ediyor. Nugget'ın sana onun ne işe yaradığını göstermesi için hmm, görevleri tamamlamalıyım. Ya baş- ve başarısız olursam <clears throat> Nugget yine de ne işe, ne işe yaradığını söyleyecek. Harika. Artık konuşmak yok. Kış kış, tamam. Şimdi bir dakika. Ee, Nugget'ın odacığından arkadaşlık Nugget'ını al. Tamam. Görevimiz bu. Hmm. Şimdi diğer elemanlarla da bir konuşalım mı? Hey tatlı şey, ben Cindy. Erkek arkadaşım olmak ister misin? Hayır. Ya da hmm, olur, tamam. <laughs> Buna fake atacağım. Bir dakika şimdi. Fake atacağız sana. Şimdi. Ee, ne gibi? Tamam. Tamamdır. Şimdi. Tamam. Şimdi ben e, Lily'e söyleyeceğim abi. Sakız bende diyeceğim. E, duymadım. Tamam. Bunu duyduğuma üzüldüm. Hatta Cindy saçımı... Evet biliyorum. Heh. Güzel. Tamam. E, bunu şimdi Lily'nin gö- gönlünü bir kazanalım. Bakalım. Tamam. Sen çirkin değilsin. <laughs> E, Cindy canım sıkıyor. İltifat için teşekkürler.
Tamam tamam tamam. Ha, sana güveniyorum, tamam. Güven problemini hallettiğimize göre. Şimdi. Senden de yoyo alalım. Monty, bana bir yoyo satar mısın arkadaşım? Ee, bir şey almak istiyorum. Ha, bir, bir dolar bir yoyo alalım. Acaba bir de cigara alsak mı şeye? O tuvaletteki adama. Tuvaletteki adam sigara içiyor ya. Çocuk pardon. Ee, neyse kalsın şimdilik. Tamam, şimdi başka bir şey yapmayacağım sanırım. Bir dakika bakayım. Yani başka bir ipucu falan geldi mi? Şimdi yok. Tamam, devam. Şimdi Nugget'ın e, Nugget'ını alacağız. <laughs> Şeyde, oda, odacığında Nugget var. Şimdi günaydın çocuklar. Şimdi tamam. Bir partner bul. Ee, hmm, bir dakika Lily. Bana güveniyor mu? Ho, dur. Oh hey. Bu sabah bana iyi davrandığın için teşekkürler. Ama bu etkinlik arkadaşın olmak ist- Ha. Tamam tamam. Şimdi yoyo'yu al kardeşim sen. Evet, bu yoyo'dan bahsediyorsun. Bahsediyorum. Tamam tamam, bir dakika şimdi. Ne gibi? Ee, şimdi sen git bir hocanın, e, hocaya dikkatini dağıt. Ben de şu nugget'ı çalayım. Bak şurada solda bana göz kırpıyor. <laughs> Bir dakika. Hadi git dağıt sen oğlum. Aynen aynen. Bak ben şu an senin görevini yapıyorum. <laughs> Şimdi şu an senin görevini yapıyorum. Bu nugget'ın odacığı içinde bir nugget varmış gibi görünüyor. Ha, nugget'ı alalım. Tamam. Buraya gel çocuk. Geldim lan. Ne var lan? Tüm işi batırdın lan. Tamam lan. Al lan. Al senin olsun lan kartın. İstemiyordum lan zaten falan. <laughs> Al nugget. Al nugget, sana nugget veriyorum. Nugget'ın arkadaşı geri döndü. beş arkadaşlık nugget'ını bulma görevini devam etmek ister misin? Tabii olur. Nugget kararlılığından memnun. Nugget'lardan biri bu odada gizli. Diğer e, bulduk zaten. Diğer nugget da ha? Bir tane daha nugget var. Nugget'taki nugget'ı almadan önce gizli nugget'ı bulmalısın. Ha? Çoktan buldum bile. Mükemmel. Nugget etkilendi. Ha, görevi yaptık, tamam. Odacık görevin normalde Nugget'ın potansiyel arkadaşları için çok... Evet, sırada ne var? E, ş, e, ş, ne? Şuradaki sevimli Lili'yi görüyor musun? Hayda, Nugget sevimli Lili'yi seviyor. Ana. <laughs> Nugget sevimli Lili'ye sevimli, sevimli bir şiir yazdı. Senin görevini, ha senin görevin bunu ona onu dur lan bunu ona teslim etmek ha. Ana mektup verdi lan. Şiir mektubu. Lili al lan. Oh hey, bu sabah bana iyi davrandığın için teşekkürler. Ama şu an etkinlik arkadaşım olmak istemiyorum. Ha, Nugget'tan bir mektubum var. Oh, onun böyle karmaşık şeyler hissedebileceğini düşünmüyordum. Yine de bunu yapması güzel. Keşke okumayı bilseydim. Aga be. Sanırım öğretmenden okumasını istemeliyim. Ta- tamam o zaman. Hayır lan.
Ee, Bayan Applegate. Evet Lily, ne oldu? Nugget az önce bana bu aşk mektubunu verdi ve ben de... Oo! <laughs> Ne oluyor? Toplanın bakalım çocuklar. Nugget Lily'ye bir aşk mektubu yazmış. Oğlum hoca da ne göt. Rezil ediyor <laughs> Nugget. Oh hayır hayır hayır. Nugget mektubu yalnızca sevimli Lily tarafından okunabilir. Nugget sevimli Lily'yi sever. Ayrıca kardeşi Billy'yi özler. Lütfen <laughs> devam etmeyin. Nugget Lily'nin saçını sever. Nugget onun sandalyesini koklamayı sever. <laughs> Nugget, seni bir daha mı rehberliğe yollamalıyız? Bu garipleşmeye başlıyor. Evet, bence de. <laughs> O zaman Nugget, e, Nugget durmanız gerektiğini düşünüyor. Belki birkaç satır daha. Nugget hayır dedi. <laughs> Tamam tamam. Öyle olsun. Garip şey. Herkes işine baksın. Hadi bakalım. Tamam, Nugget'ın... Aha, tamamladık. Ee, e, bu küçük düşürücüydü. Lütfen buradan git. Tamam. Utandı bak. Yanakları şey oldu. Şimdi yemek e, yemekte Nugget'ta arkadaşlık Nugget hakkında konuş. E, tamam. Okey okey. Şimdi. Ga uh ah. <laughs> Mektubu teslim ettim. Nugget fark etti. Böyle olduğu için üzgünüm. Bu umduğum gibi değildi. Yine de söylediğin gibi mektubu ilettin. Bunun için üçüncü arkadaşlık nugget'ını kazandın. Oley. Oley. <laughs> Gel öğle yemeğinde Nugget'a katıl. Ee, sana görevin görevine nasıl devam edebileceğini orada söyleyeceğim. Tamam. Ee, şimdi beş tane nugget toplayacağız. üç tanesini topladık. Okey. Şimdi yemekte Bugs'ı öldürme. Bugs kimdi? Bu muydu? Bugs kimdi lan? Tamam. Aa, şuradan bıçağı mı almalıydık acaba? Ama nasıl alacağım ki? Tamam, bir deneyeceğiz şimdi arkadaşlar, bakalım. Bir dakika, Bugs kimdi ya? Oğlum bu halen utanıyor mu? <laughs> Bir dakika. Hey, az önce olanlar için üzgünüm. Sinirimi senden çıkarmak istememiştim. Nugget'ın garip olduğunu ve senin o mektupta yazanları bilmediğini biliyorum. Evet. Bu donatı özür olarak almanı istiyorum. Hayır dersen de sıkıntı olmaz ama almanı istiyorum. Ha, alalım. Tamam. Yeni ipucu açıldı. İşte yemeği yalnız bitireceğim ama artık iyi olduğumuzu bilmek güzel. Sonra görüşürüz. Tamam. Aa, artık odadan kaçmayacak mı? Bir dakika, ipuçlarına bir bakalım. Hangi? Ha, şu. Lili'ye aşk mektubunu verdikten sonra öğle yemeğinde sana donat verecek. Tamam lan, bunu zaten. Ben de başka bir şey sanıyorum. Bir dakika, Bugs kimdi ya? Nasıl öldüreceğim? Arkadaşlık nuggetlarını, e, nuggetları için görevine devam etmek istiyor musun? Olur. Tamam. Mükemmel. Şimdi her an olabilir. Ne olabilir?
Bu. Bugs her gün zavallı Nugget'ın kafasına lapa atıyor. Ama bugün Nugget'ın yeni bir arkadaşı var. Oğlum Bugs'ı nasıl öldüreceğim? Ben bunun hakkında ne yapabilirim? Nugget e, senden istediği tek şey Bugs'ın bunu yemesi. Bu basit görevi yerine getir ve arkadaşlık Nugget'ı senin olsun. Sen bu Nugget'a ne yaptın lan? Nugget onu zehirledi. Evet tamam. Bugs'ı <laughs> öldürmemi istiyorsun yani. Evet. E yani bu Bugs zorba biri. Birileri ona dersini vermeli. Öyle diyorsan tamam. Şimdi Bugs'ı nasıl öldüreceğiz? Şimdi evet anladık abi. Merhaba Bugs. Bak sana yemek getirdim. Senin gibi bir solucan asla benimle oturamaz. Bunu yemen gerek. Hmm. Ne? Neden o, o ne ki? Bu bir nugget. Evet onu anlayabiliyorum. Neden senin e, verdiğin bir şey yemek isteyeyim ki? Çünkü eğer yersen sana bir donut veririm. Diyelim mi? Hmm. Tamam. Donutlara bayılırım. Aha tamam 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 çok güzel. Tamam adamım. Eğer bana bir donut verirsen o aptal nugget'ı yerim. Eyvallah. <laughs> Arthur. Rica ederim kardeşim. Hadi afiyet olsun. Tamam ye. Yesene oğlum. E, yemedi. Teneffüste Nugget'la arkadaşlık Nugget'ı hakkında konuş. E yaptın mı? Bugs Nugget'ı e, yemedi oğlum, bende duruyor. <laughs> Mükemmel, bu Nugget'ı çok memnun etti. Şimdi biz onun o işte oluyor. Bu arkadaşlık Nugget'ını kazandın. Sonuncuyu nasıl kazanacağım? Ha. Nugget bu hevesini takdir ediyor. Son arkadaşlık Nugget'ı teneffüste kaza- kazanılabilir. Nugget seninle o zaman görüşecek. Tamam tamam. Ee, al sana bu arada donut vermek istiyordum. Aa, tamam. Aa donut gitti. Tamam. Dur bir dakika, o ne dedi? Ee, umarım o donatı seversin ama yanlış fikir vermek istemiyorum sana. Hala öğle yemeğini yalnız yemek istiyorum. Ha tamam tamam. Bugs yavrum. <laughs> Kötü ise hissederdim ama o kaba birisiydi. Tamam. Oha öldü direkt anasını satayım. Şimdi buradan bitirelim o zaman. Tamam. Hadi koşturup e, yediğiniz lapaları yakın. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? E, cihazı heykele yerleştir. Buraya mı? Nasıl yerleştireceğim? Bu bir, bu müdürün heykeli, gözlerinde kırmızı, ürkütücü. Nasıl yerleştireceğim? İlk bucket'la bucket ne ya? <laughs> Bucket ne abi? Nugget. <laughs> Nugget. Ne yapacağım abi? E demek buraya kadar geldi. Nugget'ın arkadaşı kendin, e, kendinin son arkadaşlık Nugget'ını bulmaya hazırlıyor. Evet. Nugget'ın sana görevini görevinin başında verdiği cihaz hala sende mi? Bu şey mi? Nugget'ın e, Aygıt'la ilgili küçük bir isteği olacak. Ne gibi? Aygıt'ı Nugget'a ver. Tamam.
İşte şimdi cihaz hakkında konuşabiliriz. Ee, onu neden oraya koydun? Cihaz dinliyor. Nugget ne? Nugget'ın ne din- dediğini biliyor ve duyduğu şeyi beğenmezse patlıyor mu? What the fuck? Ee, peki onunla ne yapacağız? Onun patlamasını sağlamalıyız ama bunu doğru şekilde yapmalıyız. Şuradaki müdür heykelini görüyor musun? Cihazı, cihazın dinlediği gibi heykel, heykel de izliyor. Heykeli mi patlatacağız? Hayır hayır şapşal, sen heykeli patlatacaksın. Ha, nasıl? Cihazı heykelin arkasına koy. Ee, bunu yaptıktan sonra sevimli Lily ve Lily ile Billy hakkında konuş. Cihaz e, Billy hakkında konuşulmasından hoşlanmıyor. Ha. Tamam. Bol şans. İş tamamlan, e, tamamlandığında buraya gel. Tamam. Şimdi koyalım. Şimdi ne? E, mağarasına mı gir? E, merhaba Lily. E, onun onun yaptığını biliyorum. Nedenini bilmiyorum ama onun yaptığını biliyorum. Müdürü Billy aldı. Aa, ne oldu? <laughs> Direkt bak. Aa, ne yaptın sen? Başımız çok kötü belada. Umarım bir planın vardır. Ee, e, belki. Aman tanrım, siz ikiniz e, neden müdürün heykelini patlattınız? E, o buna çok sinirlenecek. Ne? Bu, bunu benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz? Hepsi onun suçuydu. Heykeli o patlattı. Buna inanmamı bekleyemezsin değil mi Lily? Tüm gün burada durup o aptal şeye bakıyorsun ve müdür için düşüncelerin ne? Düşüncelerin çok da güzel değil. Hayır, bu hiç adil değil. Ben sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydim. Üzgünüm Lily ama bu sözlerini müdüre anlatmasın. Derhal müdürün odasına. Hadi lan Lily. <laughs> Ama ama ben ama derhal. Tamam, sana gelince genç adam. Senin de müdürle Lily gibi kötü olmanı istemiyorum. Sadece e, seni onun odasında yollamam için bir sebep ver ve e, seni serbest bırakayım. E <laughs> Neyse dur bakayım. Size para öderim. Para yok, bir sebebim yok. İyi o zaman bana seçenek bırakmadı. Müdürün odasına git ve Lily'ye katıl. Bir dakika. Benim beş dolar bulmam lazım. Nasıl e, nasıl benim heykelimi patlatmam için kandırabilirsiniz? Okulun bütçesiyle yüzde yetmiş beşini ona harcadım ve şimdi bir çöp yığını oldu. Müdür bey, bunu yapan ben değildim. Bunu yapan... Bir dakika, az önce heykeli patlattığınızı mı söylediniz? Tabii ki. Senin hiçbir şey yapmadığını biliyorum Lily. Yani e, gidebilir miyim? Saçmalık. Uzun zamandır senden kurtulmak için bir sebep arıyordum. Lily, tüm olan ne? E, tüm olanlara çok fazla yakınlaşıyorsun. Yakın ne? Senin içinse evet. Tamam. Şimdi e, ben nuggetları satayım o zaman. Abi lütfen al benden. Bak çiçek çiçek satayım.
Ma- bu şey alır mı? Monster Card. Monster Card. <laughs> Monster bilmem ne. Monster Moon Card mıydı? Hiçbir şey istemiyorum. Bir dakika. Tamam, iki dakika bilmeceyi çözüp hemen aldım abi. Al bileti. A Heh, tamam dur. <laughs> Yanlışlıkla şey oldu. Heh, aldım. Bak sana Master Moon kartı satıyorum, bunu al. Ya e ben nasıl kasacağım beş dolar? Kaldık ya, en baştan başlayacağım şimdi. Yani ne yapacağım ki? Şimdi dur bakayım. Kaldık abi. <laughs> Bir dakika. Şimdi ben baştan oynayacağım herhalde büyük ihtimal. Para yok çünkü. Burada bir Master Moon kartı duruyor. Ha, aldık lan. Ya bir tane almaz mısın kart martı ya? Hay sıçayım ya. E, birinin kaybolduğunu fark ettiniz mi? Şimdi sen söyleyince Box, Box'ı hiçbir yerde göremiyorum. Eğer o yaşlı kadın Box'ın dışarı çıkmasına izin verdiyse yemin ediyorum e, onun ne? Onu kendi lapasıyla boğacağım. Onun işini ben bitirdim. Şimdi işini bitirdim derken kastettiği şey. Evet, ondan bahsediyorum. Demek öyle. Bunu yaptığın için sana çok teşekkür ederim. Bugün iyi bir öğrenci olduğu için sana bir altın yıldız veriyorum. Aa tamam, çok güzel. Altın yıldız al- alır mısın kardeşim? Ya ananı satayım. Bir tane şeyi al lan. Bir tane şeyi hiçbir şey almıyorsun ya. Yürü git ya. Şimdi belki hoca altın yıldız mıldız şey yaptık ya. Şimdi belki hoca bana torpil geçer. Tamam. Hemen şunları bir geçelim. Ya olmadı baştan ben oynayayım bari. Yapamazsak. Ya nasıl beş dolar al- taşıyacağım ki yanımda? O da... Tamam. Hayır, sen patlatacaksın. Tamam tamam. Tamam. Şimdi koydum. Ee, tamam. Hadi lütfen hocam bak. Ben öldürdüm Box'ı. Bana bir torpil geçersiniz değil mi? Ee, tamam. Tamam. Üzgünüm. Tamam. Tamam. Ee, güzel. Lily gitsin.
Ya hocam bak ben... Aa, evet evet bak ben iyi bir çocuk oldum, hatırlıyor musunuz? Aa evet, aptal kafam nasıl... Oh be, çok güzel. Nasıl unutabilirim? Bu güzel bir sebep. Şimdi git ve oyna, tamam. Teşekkürler hocam. Çok teşekkürler. <laughs> İşte zil çalıyor. Her, herkes... Aa, mağaraya giremedik. Ee? <laughs> Olmadı. Bir dakika ya. Abi. Bir dakika. Hayır hayır. Bir dakika. Odayı tekrarla. Neyse bugünü bir, bir saniye. Ne oluyor şu an? <laughs> Nugget gösterelim. Bu Nugget'ın nuggetlarından biri ve bu onun nugget arkadaşlarından biri olduğunu gösteriyor. Evet. Doğru. <coughs> Umarım neyin içine girdiğin farkındasındır. Nugget, e, Nugget'ın arkadaşı olmak zorlayıcı olabilir. Her neyse, sıradaki kim? Nugget'tan e, tamam, e, tamam, güzel güzel. Neyse bu şimdi bunu bitirelim de tekrar deneyeceğiz bir şekilde. Hmm. Tamam. Benim para paraya ihtiyacım var ya. Tamam, okey. Şimdi tüm sahip olduğum parayı alayım da bari. Ya da nasıl yapsak? Hmm. Yani mecbur alacağız galiba. Deneyelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, donut'u donatı şey e, ben gittim satmaya çalıştım ve kabul etti. üç doları satıyorum arkadaşlar. Siz de eğer hani takılırsanız böyle yapabilirsiniz. E, şimdi başka bir şeye ihtiyacım yok diyelim. Şimdi peki ben bu adamı nasıl kandıracağım? Adam artık adam diyorum çocuğa, baksı. Aa dur bir dakika, tamam. Bekle, ilk konuşma yapacağız. Heh. Tamam şimdi e, senle bir konuşalım. Ne olabilir? Heh, bu oldu. Tamam tamam bekle. Bekle. Ha, hemen hallediyoruz. Hemen hallediyoruz. Tamam şimdi sen bana detayları anlat.
Şimdi ne diyelim? Senin gibi birisi olacağını evet. E, bunu yemen gerek. Ne? Neden? on iki. Bir nug-, bu bir nugget. Evet, onu anlayabiliyorum. Neden senin bana verdiğin bir şeyi hani ben yemek isteyeyim ki diyor. E, neden olabilir? Çünkü, e, çünkü yemezsen korkak gibi görünürsün. Ne? Buralarda kim bir nugget yemediğim için beni korkak olduğumu düşünebilir ha? Ha, kim diyebiliriz? Cindy diyek. <laughs> Ne? Cindy benim korkak olduğumu düşünmez. Eğer bu nugget'ı yersen öyle düşünmez. Aynen, nugget'ı bana ver. Onu ona göstereceğim. Munch. Isırdı galiba. Yedi. Tamam, yedi. Ha, güzel güzel. Nice. Tamam, Box'ı, Box nugget'ı yedi. Tamam, mükemmel. Bu nugget'ı, evet, şimdi onu <laughs> o işte oluyor. Bu arkadaşlık nugget'ını kazandın. Sonucu nasıl kazanacağım? Tamam tamam. Şimdi hemen geç. Let's go. Git teneffüse. Şu mouse çek. Ee, heh. Tamam, buraya kadar geldim. Evet. Ee, tamam. Ben de. Tamam, hadi detayları anlat hocam bana. Heykele yerleştireceğim, evet. Sonra Lily ile konuşacağım, evet. Tamam, tamam. Hadi. Tamam, sal beni artık. Heh. Şimdi heykeli yerleştiriyoruz. Ay, heykelin arkasına yerleştiriyoruz. Tamam. Şimdi Lily. Merhaba Lily. Utangaç Lily. Utanmış Lily. Onun yaptığını biliyorum. Nedenini bilmiyorum. Müdür Billy'yi aldı. Aa, ne yaptın sen? Başımız çok kötü belada. Ee, belki. Aman tanrım, siz... Bir dakika. Ha. Doğru, parayı vermemiz lazım. Ee, şimdi. Tamam. Bir dakika. Derhal git Lily. Şimdi ha, para öderim. Tamam. Ha, oldu. Tamam. Ba- bana uyar. Şimdi git ve teneffüsün, tamam. Al, beş doları aldı vallahi hoca. Nugget. Heykeli patlatarak güzel bir iş yaptın. İşte son arkadaşlık nugget'ını al. Artık Nugget'ın arkadaşısın. Şimdi Nugget mağarasına gerçek formunda ne gerçek formunda görmemin zamanı geldi. Hazırım. Mükemmel ama öncelikle Nugget'ın bir şey yapması gerek. Ne gibi? Ha? Neden o nugget'ları deliğin içine attın? Düştüğümüz zaman ölmemek için. Nugget'ın nugget'ları lezzetli olduğu kadar yumuşaktı. <laughs> Şimdi lütfen Nugget mağarasına girin. Ana. Mağara lan. Nugget'ın mağarasına hoş geldin. E, Nugget'ımsı güzelliğine dikkat et. Ne? Lütfen etrafına bakın. E, tamam. Köpek var lan bu. Ana.
Bir dakika, o ölü mü? Kafasını mı koparıp atmışlar? E, evet öyle ama endişelenme. Nugget yapmadı. O havadan düştüğünde Nugget, e, Nugget'ın mağarasını oluşturmaya çalışıyordu. Nugget onu yukarı çıkarmaya cesaret edemiyor. Bu muhtemelen başımızı belaya sokar. Ha, bir dakika şimdi. Burada alsam mı almasam mı? Neyse ben e, almayayım abi. Tamam, bırak köpeği. Aa, burada kart var. Al onu. Tamam. Kartı aldık. Mağarada başka delik melik var mı gidebileceğimiz? Yalnız nasıl bir mağaraysa artık. Ee, şimdi ne görevimiz? Aşağı in. Bitti mi? beş tane nugget'ı aldık zaten gerçi. Bu nugget'ın iyi arkadaşı Billy için bir anıt. Çiçekler ölmeye başladı. Ee, tıpkı Nugget'ın Billy'yi gö- görme umutları gibi. Ha. Aga be. Anıta bir çiçek bırak. Tamam, bıraktık. Lütfen Nugget'ın mağarasına bir şeyler bırak. Oo, sen çiçek bırakıyorsun. Bu gerçekten çok güzel. Sen de Billy'yi Nugget kadar özlüyor musun? Evet. Senden önce beş arkadaşlık Nugget'ını bulan tek kişi oydu. <laughs> Hay Allah'ım ya. O Nugget, Nugget artık dayanamıyor. Nugget. Dayanamıyorum. Ne? Dayanamıyor mu? Billy kaybolmadan önce Nugget'a bir sürü şey söyledi. Nugget unutmak için müdürün ilaçlarından aldı. Ama Nugget artık unutmak istemiyor. Ne biliyorsun? İlaçlar e, işini çoktan tamamladı. Nugget artık hiçbir şey bilmiyor. Ama Billy Nugget'a bir şey verdi. E, Nugget'ın unuttuğu şeyi anlama, ne, anlamana yardım edebilecek bir şey. O nedir? E, Nugget o, onu odacığında bıraktı. Nugget onu sana göster ve anlattıktan sonra verecek. Tamam. Sadece günün geri kalanını tamamla ve Nugget tamam. Okey, çıkışta buluşalım. İşte zil çaldı. Biz yukarı nasıl çıkacağız abi? Nugget mağarasını terk etmeliyiz. Seni seninle yakında gör- tekrar görüşeceğiz. Tamam. Şimdi ben burada Nugget göstereyim değil mi? <laughs> Umarım herkes güzel bir teneffüs geçirmiştir. Hadi şimdi tamam tamam. Ne göstereyim? Nugget gösterelim. O bir Nugget mı? Bunu neden gösteriyorsun ki? Bu Nugget'ın Nugget'lar, Nugget'larından biri. Bu, bu onun Nugget arkadaşlarından biri olduğunu gösteriyor. Evet tamam tamam. Ee, tamam. Şimdi geç bunları. Tamam, şimdi okul çıkışında benimle konuşacakmış. Konuş benimle. Heh, tamam. Başardık galiba. Nugget, Billy'nin Nugget'a verdiği şeyi sana vermeye hazır. O nedir? Bu gizemli bir not. E, Nugget, Billy tarafından bırakılan bu notu okuyabiliyor ama anlayamıyor. Peki bu ben bununla ne yapacağım? Sevimli Lily, Billy'nin kaybolması hakkında çok üzülüyor. Belki de o ne yapılacağını bilebilir. Şimdi de Lily'nin görevine mi geçeceğiz galiba? Tamam, Nugget yeniden bir arkadaşı olduğu için çok mutlu. Ha, ye, tamam. Te- teşekkür teşekkür ederim. Görüşürüz tekrar.
Güzel. Tamam, Billy'nin notu. Bir notu okuyalım. Başarımda kazandık. Wizard Worm. Tamam. Güzel. Ama hiç para kalmadı ya. Para kalmadı arkadaşlar. Biraz şey yapmak lazım. Yani bir boş oyuna girip hani elma satıp şey yapmak lazım ya. Bu Billy'nin kaybolmadan önce e, Nugget'a verdiği gizemli not. Lily muhtemelen ne yazdığını bilmek isteyecektir. Notu okula götür. Ha, tamam. E, o zaman diğer bölüm arkadaşlar notu okula götürüp Lily'nin artık görevi mi? Artık işte onunla, onunla devam ederiz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir like atmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.